Ben yapmak istemiyorum çünkü kaçar diye korktum. 6. sınıfa geçtim, 12 yaşındayım. Bu kuşumuz 2 senedir buraya geliyor. Bizim eve konuyor. Sürekli besliyorum, yediği türden yemek veriyorum. Yuvasında kaldığı için çok fazla rahatsız etmek istemiyorum. Benim hayvanlara özel bir sevgim var. Özellikle bu şekilde güvercinlere. Zaten çatı katımızda da bir sürü var. Onlara da bazen yem götürüyorum kimse fark etmeden. Şuradaki kuşumuz. Ben ismini Minisa koydum çünkü kız. Bir tane eşi var, erkek. O da ona yardım ediyor. Biz de çok yardımcı olmaya çalıştık. Yumurtaların düşmesine çok az kalmıştı ama biraz daha burktuğumuz için yumurtalar düşmedi.
Bizim bir tane bu kuş geçen sene de geldi buraya. Bu penceremize kondu. Bu sene de tekrar gelmiş. Şu an yumurtasını yapmış. Bizden de korkmuyor. Kızımız besliyor, yem veriyor, su veriyor. Ona bakıyor. 2 sene de buraya geliyor. Artık bizden yaşıyor. Yuvasına yardımcı olduk. Yuvasını yaptık. Ha, görüyorsunuz dişi erkek ikisi bir arada burada. Niye mutlu olmayalım? Bizden ne götürür ki? Bizim evimize bereket getirmiş.